Merhabalar sevgili Gün T V izleyicileri. Bugün Sevgililer Günü. Tüm sevgililerin, tüm insanların, tüm yaşayanların Sevgililer Günü kutlu olsun. Yani sevgi, dostluk, barış. Yani bunlar e, yaşanması gereken şeyler. Yanımızda Karakeçili Yörük Türkmenleri
Başkanı.
Dernek Başkanı Eyüp Bey var, Eyüp Tokmak Bey var.
Eyüp.
Geçen Eyüp Bey'i e, konuk etmiştik. Çok güzel, e, böyle olumlu sonuçlar aldık. E, ısrar ettiler. Başkanı bir daha dinlemek istiyoruz dediler. E, sevgili başkanım da bize zaman ayırdı sağ olsun. Teşekkür ederiz. Çünkü yoğun bir çalışması var. Zannedersem bu ayın içerisinde bir konferans verecekler. Ayın yirmi üçü gibi değil mi başkanım?
yirmi üçü gibi cumartesi.
Nerede olacak başkanım?
Şeyde Seyhan Kültür Merkezi'nde.
Seyhan Kültür Merkezi'nde, Yaşar Kemal Kültür Merkezi değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet. Ee, şeyimiz nasıl olacak? Programın içeriği ne?
Şimdi içeri efendim e, e, şöyle e, dört tane konuşmacımız var.
Evet.
Tamam, bunlar içerisinde işte sırayla mesela e, e, esas konferansın amacı Türk-Amerikan savaşları, Çukurova'ya yansımaları. İki, üzeri örtülen ve e, gizlenen tarihimiz.
Evet.
Üç, Anadolu'yu yurt yapan Türkmenler. Hani Alparslanlar gelmeden evvel biliyorsun Akıncı Türkmenler var.
O zaman bunların hepsine birer tane konuşmacı verirse onlar da sırasıyla değil mi? Önce Anadolu'dan başlayacaklar. Günümüze kadar böyle sırasıyla dönecekler.
Yok efendim, şimdi bu anlattığım, yani bu üç şeyi anlatacak e, olan e, şey araştırmacı ya konuşmacımız.
Konuşmacı arkadaş.
Onun ondan sonra işte e, e, yani hakimlikten gelen e, ya, yani gazeteci yazar olan e, o da neyi anlatacak? Anadolu'da hakimlik yapmış. İşte Anadolu'yu e, daha, daha önce mezhepsele, mezheplere bölenler, işte seksen öncesini diyorum ben, mezheplere bölenler, onun üzerinde donanımı var arkadaşımızın. Bir de Türk dünyasına
Veya mezheplere bölenler demeyelim de zaten mezhepler vardı. Yani mezhepçilik yapanlar.
kışkırtmalar, yani kışkırtmalar.
Evet.
Yani şimdi adam su
Veya birbirine düşürmek için araya fitne sokanlar diyelim.
ha ya, yani şimdi adam
Onları yoğun yaşamış hakim olarak tabii ki.
ha ya tabii canım, yani şimdi adam Suni ise hani Alevi'yle bir şey vardı, yani bir e, alerjisi vardı bundan otuz kırk yıl önce, ama şimdi çok şükür bugünümüzde e, bunlar kalktı yani bunlar bizim gibi insanların, sizin gibi sevgi, yani güzel dostların sayesinde bu hoşgörü meydanı e, çıkmıştı.
Tabii.
Zaten amacımız, bizim derneğin kuruluş amacı da hoşgörü, insan yani iman kuvveti.
İman kuvveti olmayan isterse hangi dinden olursa olsun burası yoksa e, o çok önemli. Şimdi böyle şöyle bir düşünelim e, Mahir Bey. Bugün bizim ecdatlarımız yani en ufak, en az askerle çok şeyler başarmış. Niye başarmış? İman gücüyle başarmış. Fatih Sultan Mehmet'e bak, yirmi bir yaşında. Şu anda diyorlar onun kılıncını kimse kaldıramıyor. Ben görmedim. Yani e, bu nedir? Bu iman kuvvetidir. Alparslan geliyor işte o Bizans imparatorunu rehin alıyor.
Veya Seyit Onbaşı'nın iki yüz elli kiloluk mermiyi değil mi?
Onun iki yüz
Veya gülleyi topa yerleştirmesi gibi.
efendim bu he, yani yani bu ne Müslümanlıkla alakalıdır, ne yani Hristiyanlıkla alakalıdır, ne de mezheple alakalıdır. Bu insan içerisindeki o iman gücü yaptırıyor. Yani
E tabii sizin gibi derneklerin sayesinde ki artık hani e, sivil toplum kuruluşları diyoruz. İyi ki de var. Adana'da da bolca var. iki bin iki yüz tane kadar derneğimiz var.
evet, evet.
Tabii ki onların güzelliği, herkes bir çivi çaksa, herkes güzel bir söz söylese ortalık güllük gülistanlık olur değil mi? Yani bunun gibi başkanım.
Katkı olur, katkı olur.
Şimdi biz konferansa dönsek yirmi üçünde Yaşar Kemal Kültür Merkezi'ne geleceğiz, Seyhan Belediyesi'ne.
Evet, evet.
E, suyumuzu, çerezimizi getireceğiz mi başkan?
Vallahi efendim bak ben Adana'da beşinci konferanstır bu. E, birçoğunu elit düğün salonu var. Yemekli verdim.
Evet.
E, şey e, e, Büyükşehir e, tiyatro salonunda iki tane verdim. Orada konferansı dinledikten sonra e, insanlar akşam yemeğe götürdüm. Yani konferansı dinleyen.
Aldın götürdün. Evet, çok güzel.
Tabii tabii tabii. Lokantaya. He, götürdüm yemek yedim.
Veya şeyleri, ocakları kurdun, sıkma börek mi yaptınız?
Yok öyle biz öyle şimdi çarşıda öyle bir şansımız yok.
Evet.
Geçen yetmiş beşinci yılda yaptım on altı Aralık'ta. E, gelenler e, bilir. Kapıya çorba koyduk, sıcak çorba.
Güzel, en güzeli.
He. Gelen kasenin çorbasını yedi, ekmeğini yedi, içeri geçti. İçeride de ikramımız işte koladır, pastadır, işte e, çaydır, sudur.
E, olabilir tabii.
Yani şimdi e,
Yani hani çok önemli değil, o nedir? Gönül almaktır. Hani gelen hani e, bir sudur, çaydır, mevzu olan anmaktır.
evet. Ha, ha, şimdi ben şuna getireceğim. Bizim kültürümüzde, Yörük kültüründe bu vardı. Benim babam, biz kara çadırın altında otururduk. Hayvanlarımız vardı. Bir tane yani o bölgemde çerçi gelseydi, çerçi dediğimiz biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii, satıcı.
He, çerçinin belki yirmi tane eşya olurdu. Niye olurdu? Mal değişimi. Para yoktu. Benim dediğim yıllarda.
Evet, evet. Takas dönemi.
Takas yani yumurta, buğda, nohut, mercimek böyle takas ederdik. İşte kıvır zıvır onlar var.
Ben onlara yetiştim başkan.
Yetiştin.
Yani e, baktım yayladan kiraz getirmişler kovayla veya diyelim ki de işte sepetle.
He.
İşte e, kirazı veriyor, buğday alıyor.
Hep yan yana tartıyor.
E çünkü parayı nerede bulacaksın? Köyde sıcak para olmaz ki.
Hep para olmaz.
Evde ne var? Yumurta var. İşte beş tane yumurta verirsin, e, sana bir kilo kiraz verir misal.
He işte bir de şu var mesela ben o yani feodal sistem dedikleri onu ben çok iyi yaşadım. Yani diyelim ki biz e, köyde ürettiğimiz işte peynirdir, yağdır, yağ süttür, işte yoğurttur, ayrandır vesaire yani. Mercimek biz götürdük şehirlerde dükkanlar olurdu. Onun önüne korduk, ona teslim ederdik.
Dedik işte sen sat, para da sende kalsın. Köy yerinden biz para ne yapacağız? Zaten çerçi geliyor, biz de işim yapıyoruz. Parayı nerede taşıyacağız? Kahve yok, lokanta yok, herhangi bir sosyal tesis de yok.
Yani parayı harcayacak yer de yok diyor.
Yok yok, harcayacak yer yok.
O zaman elektrik, su parası, telefon paranız da yok.
O da o da yok.
Tüpünüz, gazınız da yok.
O da yok.
<laughs> Tabii ben burada e, biraz e, şey yapıyorum.
Sadece
Evet.
işte e, ben şuna getireceğim. Şimdi zaten odun parası da yok. Yani odun eğer bizim bölgemiz genelde ovalarda yaşardık.
Evet.
Yani şimdi dağlık bölge.
Çalı çırpı tabii.
He, çalı çırpının dışına onu bulamadın tezek.
Evet.
Hayvan tezeği ya.
En güzel. Enerjisi, kalorisi yüksek.
He, onu onu yakardık. E, onunla yemeklerimiz pişerdi. E, ben e, Mahir Bey'e şunu anlatayım. Yani şimdi bakıyorum günümüzde gerçekten o günleri arar olduk.
Evet.
Arar olduk. Herkes borçlu, herkes işsiz, herkes yani ne yapacağımızı şaşırmışız. Elektriği mi ödeyeceğim, suyu mu ödeyeceğim, telefonu mu ödeyeceğim? Yani iş mi bulacağım? Böyle bir sıkıntı ediyorlar işte eskiden ya işte şu yoktu bu.
Başkan, başkan sözünü kesiyorum da görüyor musun? Yani şurada bir şey konuşacağız. Yani eski yeni derken yine geliyor geçim sıkıntısına.
İşte hepsi oradan başlıyor. Bugün Kaymakam Bey'le randevum vardı, Yüreğir Kaymakamı'na. Aynı şeyleri konuştuk. Dedim yani hükümetler, belediyeler geliyor diyor yol yapacağım, su getireceğim, yani altyapı yapacağım. Ama hiçbir tanesi demiyor ki ya ben fabrika kuracağım, ben size işletmeler kuracağım, ben kadınlara işte şu sanat yerini açacağım, şu şuradan ekmek yiyeceksiniz. Ya önce bize iş iş. Yani dedim
Sayın Başkanım, şimdi belediye başkanı veya yeni seçilecekler veya seçilmişler. Yani e, fabrika kurmasın. Ama e, fabrikanın altyapısını götürse, ruhsatta sıkıntı çıkartmazsa, e, inan e, yani fabrikalar bugün üç katına çıkar. Veya iş yerleri üç katına çıkar.
hani çıkar.
Ama e, burada zorluk var. Yani ben bir ruhsat alırken daha önceden de konuşmamıza rağmen ya tesisi kur ben ruhsatı vereceğim dedi. Tesisi kurduk, ruhsatı vermiyor. Bir taraftan zabıta e, sıkıştırıyor. Geliyorsun niye vermedin? E sen bizden partiden değilsin dedi. En sonunda bunu söyledi. Yani başkan yardımcısı bunu söyledi ki başkanın da haberi vardır zannedersem.
Şimdi o
Dedi ki sen bizim partide değilsin, sana ruhsat veremeyiz dedi.
He.
Ya bunun ismini de verebilirim yani bana e, biri sorarsa söylerim yani kim olduğunu.
Ya zaten e, zikrediyorsun yani kimin olduğu da zaten belli. Şimdi memleketimizde zaten bak bakıyorsun siyasete bakıyorsun, ben siyasetçi değilim. Ama hep geriye dönük e, şeyler e, körüklüyorlar. Yani ben zamanında suç işledim diyelim, ben cahildim, gençtim, bir suç işledim ya. Ya kıyamet mi koptu sen sürekli davula koyup çalasın?
Evet.
Sen hadi sürekli insani boyuta gidersin. Peygamber Efendimiz bile zikrediyor. Arkadaşın ayıbını yüzüne vurma ya.
Vurma. Dünyada en ağır şey odur. İnsanların ayıbını bir suç işlemiştir. Onu seni kapatman lazım. O kendini toparlar zamanla. Getireceğim. Gerçekten günümüzde toplumda kanaat önderliği denilen bir şey kalmamış. İnsanlarda kültür düzeyi kalmamış. İnsanlarda ahlaki durum kalmamış. yediden yetmişi bozulmuş ya, saygı diye yok. Büyüğe saygı kalmamış. Niye kalmamış? Büyük de saygısız. Yani bir dolmuşa biniyorsun, küçük bir çocuk sana yer vermiyor.
Evet.
Efendim büyük de bakıyorsun o, o çocuğun yani yedi yaşına gelmiş ama beyni gelişmiyor, öyle kalmış. Şimdi bu, bu anlamda bizim de bizim gibi düşünen, bizim gibi derneklerinde hayalimiz gerçekten o eski kültürümüze dönsek, yani o inancımıza dönsek, o iman kuvvetine dönsek, tamam mı?
Evet.
Avrupa kültürü bize gelmez. Türklere, Türklere Avrupa kültürü gelmez. Fakat sürekli sokmaya çalışıyorlar. Nedir Avrupa kültürü? İnsanları tekleştirmek, birbirinden uzaklaştırmak, sosyal yaşamı ortadan kaldırmak. Birey diyor, birey, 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 ya birey olur mu ya? Yani şimdi sen benim komşumsun, açsın ya da işsizsin. Ya ben nasıl sevinirim ya? Ben sana destek sunmam lazım.
Başkanım şimdi sizi dinliyorum. Geçen programda da güzeldi. Bu sizi dinlemek için böyle bir e, gün program yapıyor musunuz dernek binanızda?
Şimdi gelene ben yapıyorum. Bak bugün kaymakama anlattım.
Evet.
Yüreğir kaymakamına anlattım.
Yani isteyene diyorsun gelsinler üç kişi beş kişi ben konuşurum.
Tabii.
Anlatırım değil mi?
Tabii tabii tabii.
O da güzel başkanım.
Tabii tabii tabii. Zaten konferansımız
Ee, ben yine şeye döneyim başkanım. Şu yirmi üç Şubat'taki e, konferansa döneyim. Onun saati kaç?
şey e, yirmi üç saat on iki ile beş arası.
Hangi saatte yapacağız? on iki beş arası uzun bir dönem.
Evet.
beş saat. Tabii ki güzel.
Evet.
Orada ikramlarınız da var. Peki gelenler e, halka açık mı? Herkes gelecek mi? Davetiye mi alacağız?
Herkese, herkese açık. Yani bütün bize bizim
Buradan davet ediyoruz herkese değil mi?
evet, evet, tabii tabii tüm Adanalı halkımız hepsi de
Yörük olanlar olmayanlar herkes gelebilir.
ya insanım diyen herkes tabii. Biz yörük, yörüküz diye illem ki yörükler gelecek diye bir kayda yok.
Güzel.
Kurban. Hepsi bizim insanımız.
Zaten Türk'ün özü Yörüktür yani bu onu bildiğimiz için.
He, he o anlamda.
Mutlaka atasından ötesinden değil mi?
Evet.
Geçmişinde bir Yörüklük vardır.
Evet, evet, evet.
Çünkü Anadolu e, gezmekle bitmez.
Evet, evet efendim doğru. Bir de efendim ben şöyle anlatayım. Şimdi biz Türkük diyoruz ya. Ben hani e, Anadolu'yu Türkiye kamyonculuk yaptığım için biliyorum. E, Türk olmayan bizden daha iyi Türkçüdür. Daha iyi vatansever. Öyle de bir e, azınlıklar var yani.
Şimdi Osmanlı'nın son zamanlarında zaten e, aşiretler hani feodal yapı olarak yaşıyorduk ya böyle gruplar şeklinde.
He he.
E, çoğu e, yani e, ya baskıdan ya baskı görürüm endişesiyle e, ben de sizdenim demiş, dönmüşler değil mi? Yani böyle e, bazı şeyler olmuş, onu burada detayına girmeyeceğim ben.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Aslında hepsi dediğiniz gibi Türktür onların.
Tabii tabii. Şimdi bugün şöyle bir al, yani Ahlat'tan al Edirne'ye kadar Hanefi mezhebine E, kim mensupsa hep Türktür. İsterse Kürtçe konuşsun, isterse Arapça konuşsun, isterse başka bir dil konuşsun.
Evet.
Hanefi mezhebine mensupsa Türktür.
Evet.
Çünkü Anadolu komple Türktür.
Evet.
Fakat zamanla mesela diyelim ki işte Urfa bölgesi, Diyarbakır bölgesi, Şırnak bölgesi, burada Türkler var, Türk, Türk şehirleri bunlar. Ama orada Kürtçe dili konuşuluyor, Zaza konuşuluyor, Arapça konuşuluyor. Burada orada bizim Türkmenler o dili de konuşuyor. Birbirine kız almış, kız vermiş, birbirine yani kan bağı olmuş, iç içe girmiş ama ne yapıyor? Ne yazık ki Cumhuriyet kurulduktan sonra yani bazı kışkırtmalar, işte bunu Ermeni mi deriz, Yahudi mi deriz, yahut da İngiliz mi deriz, sürekli böl parçalama yönet şeyi var. Yani duruşu var. Hani bugünlerde de bakayım böyle bir seçim, hani birkaç oy alayım diye böyle taş atanlar var birbirine.
Evet.
Doğru değil ya.
Evet. Biz yine dostluktan, sevgiden bahsedelim.
Doğru değil ya. Evet.
Bugün Sevgililer Günü.
Evet.
Başkanım siz çok güzel konuşuyorsunuz.
Evet.
Konuları böyle dağıtmadan e, birim birim konuşursak daha e, netice alırız ki ben onu sizden isteyeceğim.
Tabii. Tabii.
Daha sonraki programlarda da böyle yapalım. Sizin çünkü ben geniş, e, engin bilginize olduğunu biliyorum.
Evet. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Dinliyorum zaman zaman.
Sağ olun.
E, sevgili izleyicilerimiz, e, bir programda, e, bir programın daha sonuna geldik. E, başka programda buluşmak dilek ve temennisiyle.
Evet.
yirmi üç Şubat saat on iki Yaşar Kemal Kültür Merkezi, Seyhan Belediyesi.
Yani bizim biletlerimizin de şeyi bu.
Evet. Ama halkımız bilet almadan gelecekler.
Ee, tabii tabii tabii. Biz böyle e, davetiye dağıtıyoruz. Biletlerimiz de bunlar. Onun için herkesi bekliyoruz. Bir de biz Türkiye genelinde davet ediyoruz. Bırak Adana'yı.
E tabi buradan duyacaklar. Hatta Avrupa'ya ve Balkanlara, Kafkaslara.
He. He, buradan duyacaklar. He. He, evet, evet, evet. Yani, evet.
Hadi teşekkür ederiz.